Saçmalık olmaz. Ayıp ya, siz hepiniz sessizsiniz kardeşim. Bu nedir, biz burada zurna dinlemeye geldik buraya. Siz buraya niye geldiniz? Konser dinlemeye gideceksiniz, konsere gidin kardeşim.
Merhaba canlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir diyeceğim ama yurdum insanı buna izin vermiyor ki. Pazar pazar şu olanlara bir bakın. Ne diyor sarıklı ve cübbeli kişiler? Böyle saçmalık olmaz, biz buraya gitar dinlemeye mi geldik diyerek müziğin kapatılmasını istiyorlar. Şu güzel ülkemde neden bir tane düzgün grup yok ya? Bak niye herkes saldırgan? Niye böyle olmak zorundalar ya? Bir de işin en ilginç tarafı ne biliyor musunuz dostlarım? Onur haftasında yürüyüşü yasaklayan İstanbul Valiliği'nin L G B T İ artı karşıtı yürüyüşe izin vermesi. Madem L G B T yürüyüşünü yasaklıyorsun, izin vermiyorsun, o zaman karşıt yürüyüşe neden izin veriyorsun? Bu dünyanın neresinde var? Bunu cidden anlamıyorum. Hani L G B T yürüyüşüne de sıcak bakmıyorum pek ama çünkü onların da içinde bazı kişiler biz her yerdeyiz, polis kaç ibne geliyor falan, biz geliyoruz diye saçma sapan pankartlar taşıyıp çığırtkanlık yapıyorlar. Yani onlar da aslında konudan uzaklaşıyorlar ve ben her aşırılığa karşıyım bu yüzden. Aşırı olmaya karşıyım. Kalkıyorsun öbür taraftan cemaatlere bakıyoruz, tarikatlara bakıyoruz, yine aynı. Bakın dostlarım, geçenlerde L G B T yürüyüşü hakkında da bir video yapmıştım. Orada da bu videoda ne söylediysem aslında aynılarını söyleyeceğim. Bu kutuplaştırma neden var? Niye ayrışıyoruz biz sürekli? Bu mitingin sloganı bile absürt mesela. Şöyle diyorlar: cinsiyetsizleştirmek, insan neslini azaltmak, aile kurumunu yok etmek isteyen küresel ve emperyalist lobilere dur demek istiyorsan ailemizi, çocuklarımızı ve gelecek nesillerimizi korumak için büyük aile buluşmamıza sen de katıl. Şaka gibi ya, gerçekten şaka gibi. Aynen kanka, L G B T'liler yüzünden tüm dünya erkeklerinin testosteronları sona erecek ve yok olup gideceğiz değil mi? <laughs> Şaka gibi ya, gerçekten şaka gibi, inanamıyorum ya bunlara. Bir de öyle bir slogan ki bu direkt damardan giriyor. Emperyalizme dur da çocuklarımızı ve gelecek nesillerimizi korumak için büyük aileye sen de katıl. Biz bir aileyiz. <laughs> Bak bak algılara bak, yapılan operasyonlara bak. Niye böyle sunuyorlar biliyor musunuz bunu? Aile dedim mi çünkü bizimkiler kopar abi, direkt savaş çıkar çünkü. Bir de gelecek nesiller, gençlerimiz filan koruyalım dediğin anda bizim millet yenik düşer. Direkt böyle en önde saf tutarlar. Lan gençlerin sizden tek isteği özgürce yaşamak ya. Bu ülkede refah seviyesinde yaşayabilmek, yani rahat yaşayabilmek. Bugün çıkıp ufacık çocuklar bile kitaplar çok pahalı, bu okul malzemeleri niye böyle pahalı, kırtasiye malzemeleri almaya paramız yetmiyor, kantinde tost on sekiz lira alamıyoruz diye röportaj veriyorsa bizim bundan utanmamız gerekiyor hep birlikte. Gidin bunlarla ilgili yürüyüş yapın. Herkes için söylüyorum bunu. Bunlarla ilgili yürüyüş yapın. O zaman ben sizin alnınızı, elinizi öperim işte. Karşınızda geçerim, saygı duruşunda dururum. Ülkenin gençlerini onların kişisel tercihleriyle veya cinsel yönelimlerine karışarak değil, onlara daha aydın bir Türkiye bırakarak gerçekleştirebilirsiniz. Gençlerin sevgisini refahla kazanırsınız. Çembe takarak değil, milletin nasıl yaşaması gerektiğine karışarak, burnunuzu sokarak ancak ve ancak onların nefretini kazanırsınız. Bugün yapmış olduğunuz bu yürüyüşle zaten bir nefret suçu işlemiş oldunuz. Hani cidden işin şu kısmını anlamıyorum. Biz buna karşıyız. Ulan neye karşısınız oğlum siz? Tam olarak neye karşısınız? Bir insan niye, neden, niçin başkasının tercihlerine karşı olabilir ya? Ya bundan bir çıkarı vardır bir insanın ya da özgürlük istemiyordur. Özgürlüğe karşıdır, demokrasiye karşıdır. Dostum bunun başka bir açıklaması yok. Literatürde yok yani bunun başka bir açıklaması. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Örneğin ben kendimden örnek vereceğim ya. Ben bir yere gittiğimde L G B T bir çift gördüğümde neden aa ne kadar şey demiyorum? Niye demiyorum lan? Hani niye ekstra bir tribe gireyim ki ben? Çok pardon da bana ne kardeşim ya? Bana ne yani? Yani dostlarım asıl mesele şu. Cinsel yönelimini asla ama asla değiştiremeyeceğiniz insanlara neden zulüm ediyorsunuz abi? Bak soru çok basit ya. Bunu kabullenmemek en kibar tabirle cehaletten başka bir şey değil. Cinsel yönelim istikrarlı bir şekilde devam ediyor. İnsanların bunu değiştirme olasılığı yok. Bak tekrar söylüyorum. İnsanların bunu değiştirme olasılığı yok. Cinsel yönelimin psikoterapiyle değiştirebileceğine inananlar var. Elimizde bilimsel bir veri yok bununla ilgili. Kanıt yok yani. Cinsel kimlik bir bireyin hayatı boyunca değişebilir ve biyolojik cinsiyet, cinsel davranış veya gerçek cinsel yönelim ile uyumlu olabilir veya olmayabilir. Lan bu kadar açık ve net ya. Daha neyi sorguluyorsunuz? Neyin önüne geçmeyi planlıyorsunuz? Bu boş bir çabanın öteye gidemez ki. Neden bunu anlamıyorlar? Üstüne üstü ısrarla bunu yapıyorlar. Cidden anlamıyorum ya. Hani ne yapalım, bu insanları ortadan ikiye mi bölelim? Yok mu edelim? Üstlerine virüs mü salalım? Sivrisinekler mi salalım? <laughs> Yani ne yapalım lan? Gerçi elinizde olsa belki onu da yaparsınız. O da ayrı bir mesele de. Şeriat filan gelse var ya hiç beklemez bunlar. İlk başta direkt kesime başlarlar. Ben size söyleyeyim. Yani herkes istediği gibi yaşasın. Bugün İran'da olanları görüyorsunuz. Bırakın özgürce yaşasın insanlar. Sen de özgürce yaşa, o da özgürce yaşasın. Çünkü bir taraf aşırıya kaçtığı zaman ortayı bulamayız. Ya bugün onlar mağdur ediliyor. Yarın da sizin mağdur edilmeyeceğinizin bir garantisi yok. Cemaatler kapanırsa ne yapacaksınız mesela? Çok merak ediyorum. Soruyorum saygıdeğer sarıklı bireylere. İnsanlar özgür yaşamalı. Çünkü bu doğasında var insanların. Bunu engelleyemezsiniz. Sadece L G B T özelinde söylemiyorum. Eşcinselleri de rahat bırakın, ateistleri de rahat bırakın, inanmayan insanları da, reenkarnasyona inanan bir insanı da rahat bırakın, bulutlara, göğe tapanları da rahat bırakın, rahat bırakın, Müslümanları da rahat bırakın. Herkes herkese saygı gösterdiğinde emin olun çok daha yaşanabilir, çok daha özgür, refah bir gelecek bizi bekliyor olacak dostlarım. Bundan kimsenin en ufak bir şüphesi olmasın. Toplumsal baskılarla, kısıtlamalar koyarak kimse kimseye dişini geçiremez. Ancak geçirdiğini zanneder, kendini kandırır. Yani demem o ki bugün L G B T'yi komple ortadan kaldırsanız bu insanlar evlerinde otururlar, yine yapacağını yaparlar. Ya da tam tersi cemaatleri ortadan kaldırsa biri, bir yerlerde insanlar yine toplaşacak, yine sohbet edecekler, yine o dergahlar olacak yani. Baskılar her zaman ters teper. Çünkü insanın doğasına aykırıdır. Neyse, daha fazla konuşmak istemiyorum. Cidden çok sinirliyim dostlar. Bir sonraki podcastlerde görüşürüz. Umarım bir şeyler anlatabilmişizdir. Yorumu size bırakıyorum. Hoşça kalın.